2019 yılında sizce kaç kadın öldürüldü biliyor musunuz?
Çok, çok. Çok, çok.
Çoktur değil mi? Peki ne yapmalıyız biz kadınlar kadın cinayetlerinin önüne geçebilmek için?
Vallahi kadın kadına şey olmaz, kardeş olmamız lazım, arkadaş olmamız lazım, birbirimizi desteklememiz lazım. Erkeklere fırsat vermememiz lazım.
Yaşamdan Sesler programından merhabalar. Bu hafta Şişli'deyiz. Kadınlara mikrofon uzatacağız. 2019'un kadın gündemini soracağız. 300'den fazla kadın katledildi. 2019'un ilk 11 ayında yüzlerce kadın tacize ve tecavüze uğradı. Yüzlerce kadın mahkemelerden aleyhlerine kararla döndüler ve yine yargıçlar erkeklerin tarafını korudu. Ve Las Tesis eylemleri gibi eylemlere sahne oldu bir taraftan dünya. İnanılmaz büyük kadın grevleri örgütlendi. Kadınlar sokaklardaydı fakat Türkiye'de yine müdahaleler vardı. 8 Mart'larda, 25 Kasım'larda. Peki kadınlar ne düşünüyorlar? İşte bugün onlara bunu soracağız diyelim ve başlayalım. 2019'un ilk 11 ayında 305 kadın öldürüldü.
Ben ona çok karşıyım.
Yani kadına yönelik şiddete...
Yani demek ki kadınlarımızı hiçbir şekilde koruyamıyoruz. Kadınları ne olarak görüyoruz acaba? Canlı mıyız biz? Varlık mıyız biz? Neyiz? Bizi ne olarak görüyorlar? Biz anca bir hizmetçiyiz. Biz yiyecekler, içecekler, her türlü hizmeti vereceğiz onlara. Bir de hayvan gibi dövecekler. Hayvanı yeri geliyor, okşuyorlar, seviyorlar. Böyle baş tacı yapıyorlar ama kadınları hiçbir şekilde yapmıyorlar. Yani nasıl derler, istisnalar kaideyi bozmaz ama bazı istisnalar kaideyi bozmalı artık yani.
Peki yargıyı mesela dönüştürmek gerekiyor mu sizce kadınların lehine kararlar verilmesi için?
Yargıyı hoş tabii ki tabii ki olmalı, tabii ki olmalı. Neden olmasın?
Yargı hiçbir şekilde korumuyor ki kadınları. Koruduğunu hiç zannetmiyorum. Hiçbir şekilde görmüyorum koruduğunu. Neymiş? Kaç ay? 6 ay evli kalacakmış, nafaka ödemeyecekmiş. Bu kadının çocuğu varsa niye bu insana nafaka verilmeyecek? Bu kadın bu çocuğuna nasıl bakacak?
Neden Avrupa'da bunları pek görmüyoruz? Neden daha doğrusu insan hakları mahkemeleri Avrupa'da?
Yok.
Neden? Neden Suudi Arabistan'da değil insan hakları mahkemeleri? Afganistan'da neden değil? Kuveyt'te değil. Dubai'de değil. Çok çok zengin Dubai, şahane. Buranın çok daha misli misli güzel bulvarları var. Bir mahkemenin için orada insan hakları mahkemesi yok Dubai'de de. Avrupa'da hep hakları arıyoruz. Çünkü Avrupalı kadına belki oy vermeyi, bir onu zaten söylüyoruz. Oy verdik, kadınlara oy vermeyi efendim en öncelikle Türkiye vermiş.
Oy vermekle bitseydi şu anda adaletli seçimler olurdu değil mi?
Bilmem. Aa yaşayın. Aa yaşayın. Sadece onunla bitmiyor efendim. Sadece onunla bitmiyor. Bu konuda çok dikkat etsinler.
Şöyle bir şey var. Kadının bile kadına karşı şeyi var.
Evet, yok.
Neymiş? Kimi ince giymiş, açık giyinmiş. Kapalı giyinene açık giyinen karışıyor. Açık giyinene kapalı karışıyor. Kimse kimseyi karışmamalı. Herkes hayatında özgür olmalı.
Özgürüz değil mi? Herkes istediği gibi giyinebilmeli.
Bu ülke özgür.
<laughs> 2019 yılında kaç kadın öldürüldü biliyor musunuz?
Instagram'dan takip ettiğim kadarıyla 400'ün üstünde diye tahmin ediyorum.
Evet.
Bilinen, ortaya çıkan.
Evet, ilk 11 ay için evet 300 küsür.
Evet.
Peki sizce kadın cinayetlerini durdurmak için 2020'de neler yapmalıyız?
Kesinlikle çok caydırıcı cezalar olmalı. Yani serbest kalıyorlar. Dün bir arkadaşımla bu sohbet oldu. Bir yakınım buna uğramış böyle bir şiddete. Ama öldürülmemiş. Bu bir şans. Kesinlikle caydırıcı. Hatta idamsa gerçekten bu cezalar olmalı. Çünkü hepimiz kadınız, hepimiz anneyiz. O anlamda çok genç yaşta ölüyorlar ve çok basit sebeplerle. Bu kadar ucuz olmamalı insan hayatı. O yüzden caydırıcı cezalar olmalı ki örnek olsun ve onu yapamasınlar. Ama 6 ay yatıp işte kravat taktı diye iyi hal alıp işte ağlayıp gidiyorlar biliyorsunuz. Hep duyuyoruz, şahit oluyoruz. O yüzden kesinlikle caydırıcı cezalar olmalı.
Vallahi 500'e yakın öldürüldüğünü biliyorum erkek şiddetinden dolayı.
Peki sizce ne yapmalı kadınlar kadın cinayetlerinin önüne geçebilmek için?
Erkekleri bilinçlendirmemiz lazım. En önce bu. Yani çocuk ailede, erkek çocuk ailede yetişiyor. Anneden babadan aldığı terbiye ile yetişme tarzıyla çocuk şekilleniyor büyüdükçe. Yani dışarı etken çok azdır. Evde sağlam temeller üzerinde iyi yetiştirirse bir erkek çocuk, baba anneye saygı duyar da el kaldırmazsa çocuk da aynı şekilde davranır.
Peki mesela bir çocuğun evet iyi yetişmesi için önümüzde 10 yıl 20 yıl var. Fakat bugün için ne yapmalıyız?
Bugün şimdi kadınlar birleşmeli, sesini duyurmalı. Toplumca yani el ele vermeli yani. En baştakilerin de destek olması lazım. Hükümetin de bu konuda kadınlara Destek olması gerekiyor. Ben öyle düşünüyorum. Yani erkektir yapar derse bu zihniyetle böyle insanlara ön verirse ve bir de ön kapıdan girip de adliyenin arka kapısından da erkekler dayak attı serbest bırakılırsa tabii ki olacağı bu yani. Kadınlar koruma istiyor, koruma verilmiyor. Defalarca kadınlar koca şiddetinden, erkek şiddetinden sığınıyorlar devlete. En güvendikleri yer devlet. Devlet adamı serbest bırakıyor. Ne yapsın? Kadının başka bir yapacak bir şeyi yok yani. O da eline silah alıp ya onu öldürecek.
Öz savunma kullanıyor diyorlar.
Evet, evet, öz savunma yapacak.
Ve yine de yani bu şekilde kendinin nefsini koruduğu halde tabii ki yani kim ister, tabii kim ister bunu yaşamayı?
O da iyi bir şey değil. Evet, o da iyi bir şey değil. Kadın yani katil olmuş oluyor yani. Onu da tasvip etmeyiz. O yüzden devletin kadınlara bir defa en önce yani kadınları bilinçlendirmesi, eğitmesi ve arkasında durması lazım erkekler.
Belki de yargıda da doğru kararların verilmesi, önemli caydırıcı cezaların olması.
Doğru, en önemlisi o yani. İşte ön kapıdan, evet, ön kapıdan girip arka kapıdan serbest bırakılıyor. Kadınlara böyle 50 kere, bir kadın 46 kere mi 48 kere adliyeye başvuruda bulunmuş, koruma istemiş fakat hiçbir karşılık alamamış. Gerçekten üzülüyoruz yani, haberleri takip ediyoruz. Görsel ve yazılı basından elimizden geldiği kadar ama yapacak bir şey yok.
Evet. 2019 yılında kaç kadının öldürüldüğünü biliyor musunuz?
Vallahi bir 50'yi geçmiştir.
300'den fazla.
Evet, haberlerden hep devamlı takip ediyorum çünkü. Ajansları takip eden kadın cinayetlerini zaten ben de bir feminist alanda görev yapmaktayım şu anda. En son tabii neydi şu kızımız Ordu'daki, onun ölümüne çok üzüldüm. Ben de bir Aleviyim çünkü Tunceliyim. İçerlendim. Ama onun yanı sıra tabii ki bu sistem şey kabul etmiyor. Alevi, Sünni kabul etmiyor ve kadınlar hep öldürülüyor. Ya Bolu'daki yok, yok.
Yani kim olduğunun önemi yok değil mi? Kadın olduğu zaman aslında cins kırım diyebilir miyiz buradan?
Kadın kırımı, evet, cins kırımı. Zaten Türk toplumu olarak kadına değer verilmiyor. Hiçbir şekilde her yerde kadın hor görülüyor. Her yerde ama sen şunu yapamazsın, aman benim ailemde bile öyledir bu. Sen şunu yapamazsın, sen şuraya gidemezsin, sen şu işi yapamazsın, sen ayaklarının üzerinde duramazsın, sen oturacaksın. Yani bu psikolojik baskı da var, fiziki baskı da var her şekilde.
Tam olarak sayıyı bilmiyorum ama çok fazla. Yani çok fazla sayıda kadın öldürüldü. Tabii bu istemediğimiz bir şey. Özellikle Türkiye'de kadına şiddet, cinayet ve dayak maalesef çok fazla sayıda. Bunun da çıkarılacak yasalarla güven altına alınması gerekiyor kadınların ama aynı zamanda da eğitim şart diyoruz. Özellikle erkeklere ve onları yetiştiren kadınlara da kendi hemcinslerine karşı daha duyarlı çocuk yetiştirmelerini istiyoruz ki onlar da gelecekte böyle şeyler yapmasınlar.
2019'da kaç kadın öldürüldü biliyor musunuz?
Tam bilmiyorum. Bayağı duydum ama.
İlk 11 ayında 305 kadın öldürüldü, Aralık ayı hariç. Peki kadınlar kadın cinayetlerine karşı ne yapmalılar? Öldürülmemek için ne yapmalılar?
Ya işte basından her yerden duyuluyor. Basından ne bileyim ben aklına gelen her şeyleri yapmalılar. Bilmiyorum vallahi pek. Pek karşıyım tabii ki, iyi değil böyle şeyler ama işte elden gelen bir şey yok. İşte basın, televizyon, medya bunlar daha duyarlı. Bunlarla ancak duyurabiliriz kendimizi.
2019 yılında kaç kadın öldürüldü biliyor musunuz?
5500 küsürdü galiba, yanlış hatırlamıyorsam.
300'den fazla ilk 11 ay için söylüyoruz.
Bilinendir o.
Bilinen aynen öyle. <laughs> Sadece basına yansıyan rakam bu. Kesin daha fazla. Peki kadınlar ne yapmalılar kadın cinayetlerine karşı?
Vallahi kadınların bir şey yapabilecek gücü yok. Bunu da yapacaksa devlet yapacak. Siz yakaladığınız, cinayetten yakaladığınız kişiyi işte bir takım
Haksız tahrik indirimleri falan mı diyorsunuz?
aynen indirimler yaparak siz onu dışarıya gönderirseniz o bugün bir kadınsa yarın 5 kadın öldürecektir. Öbür gün 10 kadına çıkaracaktır. Sonuçta bunu önlemini alacak olan devlettir. Yani kadınlar ne yapabilir ki?
Yargıdan caydırıcı cezaların çıkması gerekiyor değil mi?
Kesinlikle. Zaten yargıdan caydırmak ne demek? Ya da affa sokmak ne demek? Ya da işte ne bileyim iyi halden bunu serbest bırakmak ne demek?
Takım elbise giydi diye mesela cezasını düşürüyorlar duruşmalarda.
Nasıl olabilir? İşte onu diyorum, iyi halden nedir yani? Bugün kimi süslersen süsle dış görüntü olarak zaten gayet güzel bir görüntü olarak verecektir sana. Ama şu var ki önemli olan o insanın içeriğinin ne olduğunu çözebilmek. Ruh hastası adamı sen dışarıya gönderiyorsun. Nedir? Ben işte adam çıkıp rahatlıkla şunu söyleyebiliyor. Her öldürme hissi taşıyorum. Öldürmek istiyorum. Şunu yapmak, bunu yapmak istiyorum. Yani böyle bir insanı sen nasıl dışarıya atabilirsin? Sen böyle bir insanı nasıl dışarı salabilirsin?
2019 yılında kaç kadın öldürüldü biliyor musunuz?
150 civarında diye 150.
305 kadın öldürüldü ilk 11 ayda. Peki sizce kadınlar kadın cinayetlerine karşı ne yapmalılar?
Birlik olmaları lazım. Biraz daha eğitimli olmaları lazım diye düşünüyorum. Özellikle eğitimsiz, gerçi eğitimsiz kesimde de aynı şeyler, eğitimli kesimde de aynı şeyler yaşanabiliyor ama eğitimli olunursa tabii daha fazla belki seçilecek eş açısından bir farklılık yaratılabilir.
Peki eğitim evet bugün için öyle de yani önümüzdeki 20 yıl için öyle de bugün için ne yapmalıyız? Mesela yargıdan önemli bir pay düşüyor sanırım, değil mi?
Tabii ki kesinlikle. Yani <laughs> haklarımızı aramalıyız.
Evet.
<laughs> Daha fazla hani sessiz kalmamalı. Biraz daha sesimizi duyurmamız gerekiyor bu konuda. Bilinçli olmak gerekiyor. Daha fazla farkındalık uyandırmak gerekiyor toplumda. Böyle düşünüyorum.
Ben hem kızımı artı oğlumu da, onun da artık ileriki zamanlarda erkeklerin bile korunmaya ihtiyacı olacak ama kadın olarak kızımın ve benim bir dövüş sanatlarına gitmeyi düşünüyoruz. <laughs> Kendimizi koruyacak fiziksel güce de sahip olmamız gerektiğine inanıyorum.
Peki yargıdan acaba caydırıcı kararlar çıksa biraz önüne geçilebilir mi sizce?
Kesinlikle yoğun olarak bu sorunu yaşayan biriyim. Boşanma sürecinde. Yargı o anlamda karşı tarafı hiç de etkilemiyor.
Yani sizin aleyhinize bir tavır mı sergileniyor boşanma sürecinizde?
Caydırıcı olmuyor. Hayır, lehime ama karşı tarafı çok etkilemeyecek lehte.
305'ten fazla kadın öldü. Durmak ister misiniz yoksa? 305'ten fazla kadın öldürüldü ilk 11 ayda. Sizce ne yapmalı kadınlar kadın cinayetlerinin önüne geçebilmek için?
Kadınlar okumalı, çocuk yaşta evlilikler kesinlikle olmamalı. Hani bunu yasal olarak hani devlet yasaklamalı ve bunun önüne geçmeli. Ve hani eğitimde bir şekilde hani sağlamalı. Bu da ancak hani kadınlar hani bu noktada aciz kaldığı için hani devletin, hükümetin bir şeyler yapması gerektiğine inanıyorum.
Belki yargıdan caydırıcı cezalar çıkarsa değil mi?
Evet. Aynen, kesinlikle.
Etkili olabilir.
Kesinlikle katılıyorum.
Hiç bilmiyorum. Bayağı bir öldürüldü ama.
İlk 11 ayında 305 kadın öldürüldü.
Ay inanmıyorum ya.
Peki sizce kadınlar ne yapmalı?
Hiçbir şey yapamıyoruz. Çok korkuyoruz. Gerçekten ben bile korkuyorum. Akşam 7'den sonra çıkamıyorum sokağa. Çok korkuyorum yani. Bakıyorum arkama önüme acaba biri mi var diye. Evden dışarı çıkamıyoruz.
Peki siz şiddete uğradığınızı düşünürseniz eğer ne yaparsınız ilk? Yani gidip polise mi şikayet edersiniz yoksa nasılsa bir şey yapmazlar diye geri mi dönersiniz?
Yani herhalde polise şikayet ederiz ama polisler de bir şey yapamıyor. Öyle değil mi? Bilemiyorum artık. Artık kendi şeyimizi kendimiz yapıyoruz yani. Korkuyoruz, evden çıkamıyoruz. Kilitli kapılar altında oturuyoruz işte öyle.
Ben az önce gülüyordum ama şu anda gülemem bu konuya. Çünkü duyduğum haberler, gördüğüm o yani kadınlardan sonra gerçekten Türkiye'de inancım kalmadı birçok şeye. O yüzden bu konular bence toplumsal olarak yani üzerimizde olan bir yara. Ben hiçbir ülkede, tamam bütün dünyada vardır böyle şeyler ama şu son dönemlerde yani örgütsel desen sanmıyorum. Çünkü bir evde yaşanan bir şey. Bunun farkında olan birçok insan var ama maalesef susuyoruz. Bu da var yani.
Neden susuyoruz peki? Neden önüne geçemiyoruz bir türlü?
En son bir vaka vardı tabii, onu hani anmak istemiyorum tabii kimse etkilenmesin diye ama bir insan birine bir şey yaptığı anda böyle tepkisiz kalabiliyorsak ben kendimden şüphe ederim yani insanlığımdan. Evlilikten biz soğuyoruz mesela. Ben şu anda evlenmekten korkuyorum. Neden? Çünkü biri yaklaşınca acaba ne olacak, başımıza ne gelecek? Yani bunları düşünüyoruz.
Kadınların hayatları üzerinde hak sahibi olduklarını söylüyor erkekler çünkü, değil mi?
Asla böyle bir şey yok. Ben yıllardır mesela annem babamdan örnek veririm ve birçok ailede iyi insanlar da var. Yani biz herkes kötü diyemeyiz. İçinde böyle psikolojisi bozuk insanlar da olabilir ama yani biz toplum olarak biraz da kadınlara yani kadın da bir bireydir, güçlü olması gerekir. Bunları aşılamamız lazım. Yani ben mesela 10 sene önce üniversite okurken bazı akrabalarım diyelim, kız çocukları okur muymuş falan gibi şeyler söylüyordu ama şu anda bütün kızları okuyor, bütün torunları okuyor. O yüzden kendi ya erkekler burs alabilirken biz biraz arka planda kalıyorduk. Ne kadar ilkelmişiz. Şu anda baktığımız zaman onlar bile şu anda kızım cahillik vardı diyorlar. Yani 10 senede neler değişti.
Aslında bu biraz da kadınların mücadelesi sonucunda oldu, değil mi? Bir toplumda da bir bilinç sıçraması oldu.
Evet.
Yani toplum durduğu yerde kendi kendine olmadı bu sonuçta, değil mi?
Doğru ama ben mesela milletvekilleri geçen mecliste çok güzel danslar yaptılar.
Lastesiz değil mi gösterileri?
Evet, Lastesiz.
Evet. Siz katıldınız mı? İstanbul'da da oldu.
Ben katılmak isterdim ama şehir dışındaydım.
Aslında devlete, yargıya da iş düşüyor. Yani kadını öldürene eğer takım elbise giydi diye ihale indirimi veriyorlarsa, değil mi? Yani birazcık onun da etkisi var.
Maalesef, maalesef. O zaman evet bir ismini hatırlamıyorum.
Caydırıcı cezaların da verilmesi lazım belki.
Bir Tişörtle ceza, yani eşini öldüren bir kadın vardı.
Evet.
O kadın bir tişörtle yazılı bir tişört, evet Çilem.
Çilem.
O Çilem'e de çok üzülmüştüm ve Çilem aslında Paşa Kapısı'nda da birçok kadın yatıyor.
Çilem doğru.
Yani kadınların da eli çok kolay bir silah alabilir ya da kadınların da elleri yani
Evet. Kendini savunuyor. O onu öldürmesi, adam onu öldürecek çünkü yani.
evet. Aynen öyle ama neden o zaman kadınlar şiddete kolay kolay başvurmuyorlar? Biraz da içten irade gerekiyor. Yani iradeli olup bir dakika ben şu anda bu kapıdan çıkıp kimseye zarar vermeden de çıkabilirim. Ama zarar verip hem kendime hem aileme bunu yapabilirim de diyebilirler yani.
Evet. Merhabalar. 2019 yılında kaç kadın öldürüldü biliyor musunuz?
Yani 400 küsur diye biliyorum sanki ama.
Yakın, evet.
Aynen.
Peki sizce kadın cinayetlerinin önüne geçilmek için ne yapmalı? 2019 yılı kadınlar için nasıl bir yıldı?
Yani kötü bir yıldı. <laughs> Görüyoruz her gün olaylar. Yani kafaları değiştirmek lazım herhalde. Yani her annelere çok iş düşüyor diye düşünüyorum. Ya oğullarını yetiştirirken çünkü genellikle mağdur edenler erkekler yani.
Peki yani evet, eğitim çok önemli bir yerde duruyor ama bugün için ne yapmalıyız sizce?
Evet. Bugün için. Yani sevgiyi öfkeye dönüştürmemek lazım herhalde. Biraz düşünmek, <laughs> derin bir nefes alıp sonra bir eyleme geçmek lazım. En güzeli konuşmak, konuşarak anlaşmak.
Kadınlara mikrofonu uzattık ve 2019 yılında yaşanan kadın cinayetlerini sorduk, taciz, tecavüzü sorduk. Kadınların hepsi şu cevabı verdiler: birlik olmalıyız ve yargıya seslendiler. Kadınların lehinde kararlar verilsin, kadın cinayetlerinde iyi hal indirimi uygulanmasın, haksız tahrik indirimleri uygulanmasın. Adliyenin ön kapısından girip arka kapısından elini kolunu sallaya sallaya erkekler çıkmasın diyorlar. Biz de onların sesini sizlere yansıttık diyelim ve Yaşamdan Sesler'den bu haftalık veda edelim efendim. Hafta yeniden karşınızda olacağız.